Evet, Çorum Futbol Kulübü sahasında İnegölspor'u konuk etti. Karşılaşmayı iki sıfır kazandık. Maç sonrası Çorum Futbol Kulübü'nün golcü futbolcularından Suat Kaya ile birlikteyiz. Bugün de Suat yine güzel bir gol attın. Öncelikle Suat, maçın bir genel değerlendirmesini istiyoruz.
Ya maça çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Birkaç tane net pozisyonumuz vardı. Akabinde de gol geldi. Yani bu tür maçlar artık son altı maçtı, beş maç kaldı. Artık bu maçlar yani zor oluyor. Kim olursa olsun, kim gelirse gelsin bize direniyor. Gol yememeye çalışıyor. Ya bir şekilde o kilidi açtık. Ondan sonra bence yani skandal bir karar hakemin verdiği. Ya ben çok üzüldüm orada. Yani artık insan art niyetli düşünmeye başlıyor ama devre arasında takım arkadaşlarımla dediğim tek şey hakemi de yeneceğiz, rakibi de yeneceğiz. Diğer rakiplerimizi de yeneceğiz. Hepsini üst üste koyacağız. Yani bu, bu amaçla, bu hedefle ikinci yarıya da çıktık. İkinci yarı yani yapmamız gereken gol yememekti önceliğimiz. Gol yemedik. Akabinde e, çok şükür bana nasip oldu. Golü attık, maçı kazandık. Çok mutluyuz ama e, şu an bitti. Yani artık e, bu saatten sonra, şu dakikadan sonra önümüzdeki maçlara bakacağız. Hafta sonu zor bir maçımız var. İnşallah oradan da en iyi şekilde ayrılacağız, şampiyon olacağız.
Peki Suat, bugün Çorum Futbol Kulübü iki sıfırlık galibiyetle birlikte yeniden liderliğe e, oturdu grupta.
Emanetimizi geri aldık.
Emaneti geri almış olduk.
Geri aldık.
Bayramın üçüncü günü de e, Erzincan Spor maçımız var. E, Çorumlu taraftarlara bir bayram hediyesi olacak mı Suat?
Ya inşallah biz onun için çalışıyoruz. Gerçekten çok emek veriyoruz. Ramazan ayı yani performans düşüklüğü oluyor. İstediklerimizi bazen yapamıyoruz ama o sahaya çıkarken hepimiz şunu düşünüyoruz. Bu taraftarı mutlu edeceğiz. Bu insanları evine gülerek göndereceğiz. Yani amacımız da hedefimiz de onlar da sağ olsun desteklerini esirgemiyorlar. Geliyorlar. Hafta içi olmasına rağmen tribünler doluydu. Yani onlara çok teşekkür ederim. Sadece bize destek vermeye, bizim yanımızda olmaya devam etsinler. İnşallah biz de onları mutlu edeceğiz.
Peki Suat, çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki kalan kısımda e, başarılar diliyoruz. İnşallah sezon sonu da kupayı hep birlikte.
İnşallah. Yani ben de görüyorum taraftarların paylaşımını. Yani o kupa bize gelmese bile biz ona gideceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
İzniyle. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.